Zonguldak'ta erkek arkadaşının sekizinci kattaki evinin balkonundan şüpheli şekilde düşerek hayatını kaybeden Ayşe Özgecan Usta'nın babası Kenan Usta, kızının özel eşyalarını almak için Zonguldak'a geldi. Adliye önünde gazetecilerin sorularını cevaplayan baba Kenan Usta, kimse kendini suçlar mı? Vicdanı çok rahatsızmış, çok üzülüyormuş, o zaman çıksın doğruyu anlatsın dedi.
Zonguldak'a geldik. Daha özel bir iki eşyasını yine inceleme için vermediler. Telefonlarını vermediler. Son aşamaya kadar e, ne olursa olsun bir sebep vardır. Sebep. Sebep neydi? Sebebi ne yarattı? Şimdi bunlar iki ay küsmüştü. Gelmiş olan yalvarmış, yakarmış, barışmış. Kız evlenmiyorsak ay, yani bir barışmayalım demiş. Bunu buraya kadar neyle çağırdı, neyle kandırdı, neyle getirdi? Ondan sonra neyle tartıştı? E şimdi oğlanın beyanlarına ben inanmam. Niye inanmam? Hiç kimse kendini suçlar mı? Vicdanı çok rahatsızmış, çok üzülüyormuş. O zaman doğruyu anlatsın. Şöyle oldu, ben bunu böyle kandırdım. Böyle buraya kadar getirdim. Ondan sonra burada tartışınca e, o da gitti kendini attı desin. Attıysa, doğruysa. Ama doğruyu anlatarak anlatsın. Madem vicdanı sızlıyorsa. Vicdanı sızlayan insan e, doğruyu anlatır. Doğruyu konuşur. Hakkı adaletli konuşur.